Sayın basın mensupları, çok kıymetli vatandaşlar. Bugün Kahramanmaraş Dulkadiroğlu ilçesinde çiftçilerle beraberiz. Çiftçiler yaklaşık bir haftadan beri kesilmiş olan suları nedeniyle şu anda mahsulleri kurumak üzere. O nedenle traktörleriyle, pikaplarıyla tüm halk, tüm çiftçiler, tüm köylü vatandaşlar bugün belediye başkanıyla görüşmek istediler. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı halkın suyunu kesti. Ayvalı Barajı'ndan gelen şu anda mahsullerin tam verim vereceği dönemde sular tamamen kesildi. Biz çiftçilerimizin yanındayız. Gelecek Partisi İl Başkanı olarak her zaman çiftçilerin, hayvancıların, bütün mağdur olan kesimin yanında olmaya devam edeceğiz. Biz bugün buradaki manzarayı gördük. Belediye Başkanı ve KASKİ Genel Müdürü çiftçileri muhatap almamışlar. Sular kesilecek. Bizim yapacağımız herhangi bir şey yok diye çiftçileri kapıdan kovmuşlar. O nedenle çiftçiler sularının verilene kadar bu mücadeleye devam edeceklerini belirtiyorlar. Çünkü mevsim öyle bir mevsim ki sıcakların tam bastırdığı bir zamanda bir yıl çiftçi mahsulünü bakar, emek eder, gübresini atar. 15.000 TL'ye tonu gübre aldı bu çiftçi, arazisine ekti. 30 TL'ye mazotla arazisini sürüyor. Bütün giderler bu mahsule bağlı. Mahsulünü alacak ki mahsulünü çıkartacak ve yılda bir sefer verim alacak. O da tüm yaptığı masrafları karşılayacak. Şu anda bir hafta 10 gün bu su verilmezse tüm buradaki köylüler, vatandaşlar, çiftçiler mağdur olacaklar. Hiçbir gelir elde edemeyecekler. Bu nedenle öncelikle DSİ Genel Müdürlüğü'nden, DSİ Bölge Müdürlüğü'nden, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan, ilgililerden, yetkililerden bu halkın sorunlarının çözülmesi için acil koordinasyon merkezi kurulup, çözüm bulunup bu halka derhal bir an önce suyun verilmesini ve mağduriyetlerin giderilmesini istiyorum. Gelecek Partisi İl Başkanı olarak ben bu işin takibinde olacağım. Bu işi takip edeceğim. Gün ve gün ne zaman su verilene kadar her gün basın açıklaması yapacağım. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne çağrıda bir kez daha bulunuyorum. Bu vatandaşlar size yüksek oy oranlarıyla sizi iktidara getirdiler. Belediye başkanı yaptılar. Neden bu halkı, bu vatandaşları mağdur ediyorsunuz? Bu insanlar bunu